Bugün sizlerle Londra'daki en sevdiğim süpermarketlerden birini gezeceğiz ve birlikte alışveriş yapacağız. Hadi başlayalım. Böyle doğranmış meyvelerin olması beni çok mutlu ediyor. Tek kişi yaşıyorsanız kocaman bir karpuz almanıza gerek yok. Burada da bütün sebzeler böyle dilimlenmiş, doğranmış, yıkanmış, böyle paketlenmiş şekilde hazır. Hatta böyle çeşit çeşit de porsiyonlanmış. Sadece baharatlıyorsunuz ve fırına sürüyorsunuz. Burada çok sık alıyorum. İnanılmaz lezzetli bir tavuk. Pişmiş tavuklar sadece tencereye koyup biraz tereyağında böyle alt üst ettik. Yani bu kadar lezzetli olamaz böyle paketlenmiş pişmiş bir tavuk. Birçok humus ve dip soslar var. Böyle misafirleriniz olduğu zaman yani hiç hazırlamanıza gerek yok. Geçen YouTube'umda nachos tarifi paylaştım ve soslarla nasıl uğraşacağız dedim. Burada bütün soslar hazır bir şekilde var. Şimdi size köfteleri göstereceğim. Sulu köfte yapmak isterseniz böyle hazır köfteler var. Bunlarla da çok güzel böyle domates soslu makarnalar oluyor. Patates püresi var. Birçok çeşidi var. Bu sade olanı, tereyağlısı var, lahanalısı var, havuçlusu var, <laughs> cheddar peynirlisi. Hazır alınan yemeklerin ya da işte çorbaların, tatlıların inanılmaz lezzetli olması. Geçen mercimek çorbası denedik. O kadar lezzetliydi ki burada birçok çeşitli çorba var. Bu markette dünya mutfaklarından çok güzel yemekler var. Biz de bu akşam Hint yemeği yemeye karar verdik. Ve hepsi birbirinden de lezzetliler.